Hazır mıyız?
Hazırım.
Herkese merhaba. Üniversite tercihleri destek olarak bugün yayında Mert Bey konuğumuz oldu. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz yayınımıza ve tabii ki vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. Hoş bulduk.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, Mert Kasapoğlu, İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği mezunuyum. Ee, iki bin on bir yılında mezun oldum. Uzun süren bir üniversite hayatım oldu diyebiliriz, yedi sene kadar.
<laughs>
Ee, o günden beri de çeşitli özel şirketlerde e, daha çok kontrat yönetimi üzerine çalışıyorum. Herhalde detaylarına birazdan bahsedeceğiz.
Evet, çok seviniriz. Ee, öncelikle tabii ki bölümünüzü nasıl tercih ettiğinizi merak ediyoruz. Ee, bu bölüme uygun olduğunuzu nasıl karar verdiniz? Bu süreçte yanınızda kimler vardı, ne gibi engellerle karşılaştınız?
Yani açıkçası benim için çok e, detaylı düşünülen bir süreç olmadı. Çünkü e, benim babam inşaat sektöründe çalışıyordu. E, onun yönlendirmesiyle zaten ben sadece inşaat mühendisi tercihi ya da mimarlık tercihi yaparak e, girdim sınava. Yani sınav sonuçlarına göre sadece işte sekiz on tane tercih yaptım. İşte teknik üniversitelerin inşaat mühendisliği ve mimarlık bölümlerini yazdım. Sonuç olarak da İTÜ'de inşaat okudum.
Evet, çok güzel. Öncelikle tabii ki hani çok tebrik ediyoruz çünkü şu anda öğrencilerin e, canla başla çalıştığı sınavda hedef olarak gösterilen üniversitelerden bir tanesi tabii ki İstanbul Teknik Üniversitesi. Ee, önce eğitiminizden devam etmek istiyorum. Sonra İTÜ'lü olmak hakkında da biraz sorularım olacak. Ee, İnşaat mühendisliği eğitiminde ne gibi dersler aldınız? Ee, bunun sektörde karşılıkları neler oldu? Genel olarak inşaat mühendisliklerinde aynı dersler mi görülür üniversitelerde?
Yani genel olarak aynı dersler görülür. Zaten mühendislik bölümlerinin hepsinde bir temel mühendislik dersleri olur başlangıçta, işte matematik, fizik, kimya vesaire gibi. Ee, daha sonrasında da bölümünüz özel dersler, işte statik, dinamik, e, betonarme projeleri vesaire gibi daha bölümü özel dersler görürsünüz. Son senede de daha çok seçmeli derslerle, mesela bu ODTÜ'de bildiğim kadarıyla tercih ediyorsunuz ve ona göre bir paket halinde geliyor. İnşaat mühendisliğinin kendi içindeki kırılımlarına göre e, seçmeli derslerle özelleşirsiniz biraz daha. Çünkü inşaat mühendisliği çok geniş bir alan aslında. Yani sadece yani bir atıyorum bir köprü yapmakla bir bina yapmak arasında çok büyük fark var. Ee, bu şekilde bir e, yol izliyorsunuz. Ama aslında yani ben birazcık karışık bir e, deneyim geçirdim. Öyle net olarak bir alanda uzmanlaştığım e, bir durum yoktu. Ben daha çok e, farklı farklı alanlardan biraz biraz dersler alarak tamamladım. Ve sonuç olarak da inşaat mühendisliğinin aslında çok okullarda okutulmayan bir alanında çalışıyorum diyebiliriz.
Ee, çok güzel. Bunu, e, buna katılıyorum. Araştırmıştım. altı yedi ayrı grupta inşaat mühendisleri çalışabiliyormuş. E, çok farklıymış dediğiniz gibi. Hani biz sanıyoruz ki mimarlıkta ya da işte dediğiniz gibi inşaat mühendisi olunca işte bütün yapılardan sorumlu uzman olabiliyorsunuz. Yani tabii ki olabiliyorsunuzdur. İmza yetkiniz de vardır belki ama dediğiniz gibi alanlaşmak gerekiyor herhalde.
Yani şimdi bir konuda mezun olmakla o konuda iş yapabilmek çok farklı şeyler. Yani e, inşaat mühendisliği düşünen arkadaşlarımız şunu kesinlikle bilsinler ki okuldan mezun olduklarında hiçbir şey yapamıyor olacak. <laughs> Yani öyle
<laughs> Çok güzel oldu bunu ifade etmeniz.
öğrenim süreci okuldan mezun olduktan sonra daha çok başlıyor. Ya da okul sırasında staj yaptılarsa biraz e, sahada başlıyor. E, yapabilecekleri teorik şeyler var tabii ki. İşin bir de tasarım aşaması var çünkü. İnşaat, inşaat projelerini tasarım, planlama ve uygulama olarak ayırabiliriz biraz.
Hı hı.
Yani tasarım aşamasında çalışmak istiyorlarsa e, projeci tabir ettiğimiz e, bu çizimleri yapan, hesapları yapan e, ekip. Birazcık daha akademik tarafı yoğun e, tarafı. İşin uygulamasını yapan ekip ise okullarda teorisini görüyorsunuz, uygulamasını iş hayatında görüyorsunuz diyebilirim aslında yani.
Hı hı.
Hatta bazı üniversitelerin inşaat mühendisliği bölümlerinde o yüzden e, mesela avukatlıkta var bildiğim kadarıyla o zorunlu staj iki sene falan oluyor.
Hı hı.
Öyle bir zorunlu staj bence inşaat mühendisliği bölümlerinde de lazım.
Evet, gerçekten e, staj eğitimlerin çok önemli kısımlarını kapsıyor dediklerinize tamamen katılıyorum. Çünkü hani belki tam olarak gözümüzde bir şey canlanmıyor, işin teorisini biliyoruz ama uygulaması çok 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 farklı olabiliyor. E, kendimize uygun olup olmadığını bile test etmek için stajlara gidiyoruz. Bazen çok geç olabiliyor. E, kendimizin uygun olmadığını fark etmemiz. Umuyoruz ki arkadaşlarımız daha e, güzel tercihler yapabilirler. Umarım kendilerini iyi analiz edebilirler diyelim. E, peki aslında sormak istediğim sorulardan birisi, siz de dediniz ya mimarlık ya inşaat mühendisliği istiyordum diye. E, bu ikisi arasında ne gibi bir fark var sizce çalışma alanında? Yani birlikte çalışabiliyor muyuz?
Arasında hiçbir bağlantı yok. Bunu ben yani işte dışarıdan bakan biri olarak böyle düşünüyordum. Ama içine, işin içine girince anlıyorsunuz ki ikisi birbirinden çok başka şeyler. Yani çalışma alanları, çalıştıkları yerler, e, inşaat mühendisliğinin e, kapsadığı alanla mimarlığın kapsadığı alan çok başka. Mimarlık e, daha çok bir tasarımcılık üzerine kurulu bir alan. İnşaat mühendisliği daha çok uygulama bazlı bir alan. O yüzden e, mimarlar daha çok ofislerde çalışırken bizler şantiyelerde çalışırız. En temel farklılık böyle diye düşünebilirsiniz. Mimarlık aslında biraz şu anda günümüzde bilgisayarda e, uğraştı, halledilen, çoğunluğunu bilgisayarda yaptığımız bir iş.
Hı hı.
İnşaat mühendisliği ise o kadar öyle olmuyor, özellikle uygulama tarafında çalışıyorsanız. Yani şantiyede çalışan mimarlar da tabii ki var. Ama yani genel konsept olarak bir mimar aklınızda canlandığında bir şeyleri tasarlayan birisi olan mimarlardan bahsediyorum. Çünkü uygulamacı mimarlar da var. Ee, tasarım tarafında mimarların işleri daha çok e, konsept dizaynı, e, estetik açıdan ele almak.
Hı.
İnşaat mühendislerinin işi daha çok hesap, kitap, işte teknik analiz, statik analiz gibi taraflarıyla ilgileniyorlar. Yani şöyle anlatayım. Bir mimar yapılacak şeyin nasıl göründüğünü tasarlar. Mühendis de onun ayakta durabilmesini sağlar.
Evet, biri o zaman daha çok işlevselliğine, diğeri estetiğine, e, estetiği üzerine.
İşlevsellik de mimarinin konusu. Yani mimarın yaptığı, çizdiği şeyi yapılabilir hale getirmek mühendisin görevi. Çünkü mimar size bir proje, yani bununla ilgili bir karikatür var. Keşke hazırlıklı olsaydım da gösterirdim. Ee, mimar bir proje çizer. O projede gördüğünüz şey vardır. Ama bir de onun uygulanabilir olması gerekiyor gerçek hayatta sonuçta. Ee, onu bir toprağın üzerine dikebilmeniz lazım o binayı ya da ne yapıyorsanız. O noktada mühendisler devreye giriyor.
Hı hı.
Evet, peki. Ee, inşaat aslında çok güzel bir dönemde mezun olmuşsunuz. Önce öyle söyleyelim. Siz daha iyi bilirsiniz ama Türkiye'de inşaat mühendisliği çok da istenilen bir bölüm. Ee, dü hala öyle tabii ki geçerliliğini sürdürüyor ama e, biraz daha kaygılı yaklaşılıyor artık bu bölüme. Daha önce işte Türkiye'den çok fazla mühendis yurt dışında projeler gerçekleştirebiliyordu ya da işte bu konuda çok fazla göğüm, e, beyin göçü de veriyorduk. E, şu anda durum nedir? Mesela yeni başlayacak arkadaşlarımız sizce biraz endişeli olmakta haklılar mı? Yoksa e, sektör, hani bu sektör bitmez, her zaman inşaat mühendisi her yerde iş bulabilir gibi bir fikriniz var mı?
Yani şöyle, sektör bitmez evet. İnşaat mühendisi de iş bulabilir. O da doğru. Ama bulduğu işin koşulları değişiyor. Yani bu aslında pek çok mühendislik şey için, bölüm için söylenebilir bir şey.
Hı.
Makine mühendisleri için de söyleyebilirim bunu. Elektronik mühendisleri için de söyleyebilirim. Belki yazılım tarafı için biraz daha olaylar değişik ilerledi ama bundan, yani benden yirmi sene önce mezun olan biri de benden daha fazla iş alanına sahipti. Çünkü e, üniversite mezunu sayısı zaten hani dünyada e, artmaya başladı. Bütün yani eğitim devrimi diyebileceğimiz bir süreç var son yüz senede.
Hı hı.
Herkes artık üniversite, üniversite okuyor. Özellikle gelişmiş ülkelerde çok az görüyorsunuz okumamış birini. Ee, o yüzden de mezun sayısı giderek artıyor, yani ona yapacak hiçbir şey yok. Tabii ki iş imkanı aynı oranda artamıyor. Ee, eskiye oranla daha az opsiyon olduğu bir gerçek.
Evet.
Ya da şartların daha kötüleştiği bir gerçek. Ama bu e, şu demek değil, yani inşaat mühendisliği ölmedi tabii ki. Yani inşaat mühendisliğine her zaman ihtiyaç var. Artık e, başka mesleklerde olduğu gibi kendinizi öne çıkarmanız gerekiyor sadece.
Evet. Peki bu noktada sizin e, İTÜ'den mezun olmanız etkili oldu mu iş bulma sürecinde mezuniyetten sonra?
Ne oldu? Yani şöyle, ben iş arama, benim iş arama sürecim işte bir ay falan sürdü en fazla. Yani biraz benim e, e, çevremle de alakalı. Sonuçta nereye başvuracağımı biliyordum ailem. Yani dayım mesela elektrik mühendisi.
Hı hı.
İşte ülkenin büyük inşaat şirketlerinden birinde çalışıyordu. O bana şuralara başvur dedi. Babam inşaat sektöründe iş yapan biriydi. Daha önceden o bana buralara başvur dedi falan. Yani sonuçta e, biraz da işte hani e, şans da devreye giriyor bu noktada. Biraz işte sizin e, görüşmelerde doğru cevapları vermeniz de devreye giriyor. Sonuçta yeni işe başlayan birinden sektör hiçbir şey beklemez. Yani bu bence aşağı yukarı her yerde böyledir.
Hı hı.
Sizin potansiyelinize yatırım yaparlar.
Benim işte İTÜ'de mesela çoğunluklu olarak hala öyle mi bilmiyorum. Ben yabancı dilde derslerimi aldım. Ee,
Hı hı.
o avantajım vardı. İşte biraz böyle hani e, sektörün ilgilenmediği taraflara yönelmeye çalıştım. Öyle olunca da daha rahat iş buldum diyebiliriz.
Evet.
Ama yani şunu söyleyeyim, birlikte mezun olduğum arkadaşlarımın işsiz olan, işsiz kalan olmadı.
Peki,
Hepsi bir şekilde bir yerlere geldiler yani.
evet burada E, tabii ki yani dediğimiz gibi zaten üniversiteler e, hani çok fazla artık insan başvuru yaptığı için bir şekilde insanları eleyip e, kendileri için dediğiniz gibi en iyi yatırım yapılabilecek olanı arıyorlar ve yani bazen üniversitelerin ismi tabii ki bir etiket olabiliyor. E, bunun da tabii etkisi olabilir. Dediğiniz gibi kişi kendini de çok iyi yetiştirmiş olabilir lisans döneminde. E, peki aslında döneminize gelecek olursak, yani eğitim sürecinize gelecek olursak neden e, mezuniyetiniz uzadı mesela? En zorlandığınız şey neydi?
Ne o benim birazcık kendi e, ne denir e, tercihlerimle alakalı. Ben ilk sene mesela okula gitmedim gibi bir şey.
Hı hı.
Yani çünkü hala muhtemelen öyledir. Bilmiyorum, şimdi çok çok sınav yapıyorlar ama benim zamanımda Ö S S vardı. Tek bir sınava giriyordunuz. O sınava girmek için iki sene dershaneye gidiyordunuz. Sabahtan akşama kadar ders çalışıyordunuz, test çözüyordunuz. Sonra sınavın sonucuna göre bir meslek sahibi oluyordunuz.
Hı hı.
Ben de o temponun üzerine böyle bir işte istediğim bölüme de girmişim. Ee, İngilizce problemim yoktu. İlk önce bir hazırlık okuyayım dedim. Aileme dedim ki ya ben bir dönem hazırlık okuyacağım ve şey yapacağım yani dinleneceğim. Onlar da uygun gördüler. Tabii o uzun süre bir tempoda çalıştıktan sonra öyle bir rahatlığa ve yeni bir şehre sonuçta Ankara'da yaşıyordum. İstanbul'a taşındım. Tek başıma yaşamaya başladım. E daha on yedi yaşındayım falan. Ee, biraz yaydım açıkçası.
Tatlı geldi. <laughs>
<laughs> O hazırlık birinci dönem sonunda bittikten sonra e, irregular başladığım için işte ders programım oturmadı falan filan derken ben ilk iki seneyi zaten yatış modunda geçirdim diyebiliriz. E, Bir de o sırada e, sonuçta üzeriniz aynı zamanda işte bir birey olma dönemine geliyorsunuz.
Evet.
Karakterinizin geliştiği, zevklerinizin işte oturduğu, ailenizden uzak kaldığınız, kendi başınıza bir şeyler yapabildiğiniz bir dönem. Başka şeylerle uğraşmaya başladım. Başka işte ne bileyim bir dergide yazarlık yaptım, işte bir yerlerde çalıştım falan filan. Hani boş geçirmedim. Üniversite dönemimin yedi sene uzamasından memnuniyetsiz değilim. Yani o dönem benim için ölü bir dönem değil yani ya da işte kaybettiğim seneler olarak görmüyorum.
Hı hı.
Bir de işte İstanbul'un son güzel dönemini yaşamış oldum biraz da <laughs> diyebilirim. Taksim'in henüz Araplar tarafından basılmadığı <laughs> bir zamanını en azından görmüş oldum.
<laughs> Bunu da bu vesileyle yeni nesillere aktarıyoruz.
O yüzden memnunum yani. <laughs> Tabii canım, yani üniversite size sadece meslek kazandırmaz.
<laughs>
Hatta yani bence açık konuşmak gerekirse mesleki olarak kazandırdıkları hayatınıza dair kazandırdıklarının yanında çok daha az. Yani üniversitede siz teori öğreniyorsunuz. Okuldaki matematik bilginizi bugün hayatta ne kadar kullanıyorsunuz ya da atıyorum lisede gördüğünüz kimya, biyoloji bilgisi sizin hayatta ne kadar işinize yarıyorsa üniversitede aşağı yukarı öyle.
Hı hı.
Orada size bir temel veriyorlar, bir kültür veriyorlar. Siz onun üzerine inşa ediyorsunuz. Yani şu anda ofisteyim mesela sizinle konuşurken.
Kesinlikle.
Ofiste şu anda benim çalışırken yaptığım hiçbir şey ben üniversitede görmedim.
Evet.
Yani <laughs> o yüzden
Evet, bunu çok fazla vurguluyoruz aslında. Gerçekten, e, üniversitede bir yöntem belir, hani öğretiyorlar bize. Hani belki bilgiye ulaşma yolunu göstermeye çalışıyorlar ama kişi kendisi değerlendiriyor burada bulunduğu yılları. Ve şunu da söyleyebilirim, imkanı olan herkes, e, okulu bir şekilde uzatıyor. Bilerek ders bırakanlar bile duyduk. Hani imkanınız varsa zaten üniversiteliyken, aslında öğrenciyken yapabileceklerinizin sınırı o kadar yok ki. E, kimse de ya işte erken bitirdi diye üzülen var mesela ama geç bitirdi diye üzülen daha duymadım.
ya ben mesela ya ben mesela Erasmus yapmadım işte ne bileyim o şey o tarz exchange programları ya da işte Interrail falan gibi şeylere pek gitmedim. Ona pişmanım. Aklımda içimde kaldı mesela yani. Keşke o zaman bugünkü aklım olsaydı da bir dönem daha uzatıp böyle bir şey gitseydim yani. Hani ben çünkü ilk iki sene öyle bir yayınca sonradan bir tutuşma yaşandı. <laughs> Sonra da bitirmem lazım stresine girdim biraz. O yüzden e, bir de şimdi o tempodan uzaklaştıktan sonra tekrar geri alıp böyle bir ders çalışayım şeyine girmeniz zor oluyor.
Hı hı.
E, yani dersler aslında zor değil ama takip etmeniz lazım her şeyde olduğu gibi. Takip etmeyince olmuyor yani. Ben üniversiteden sadece kendime bir yoklama listesi çıkartarak mezun oldum mesela. Yani <laughs> öyle bir yöntem geliştirmiştim. Kendime bir çizelge yaptım. İşte on dört haftaydı dönemler bizim e, okuduğumuz sırada. on dört haftanın onunla gidersem gidersen geçiyorum gibi bir şeyim vardı.
Hı hı.
Öyle bir düzen getirmiştim kendime. Onu uyguladığımda geçiyordum dersi.
Harika. Peki, e, İTÜ'de nasıl bir ortam var? Böyle her yer öğrenci, herkes çok keyifli, işte çimenler var, yatıyorsunuz vesaire. Öyle bir yer hayal edebilir miyiz?
Öyle bir yer hayal edebilirdiniz. Şu anda nasıl bir ortam var bilmiyorum. Ee, ama ben Maslak Kampüsü'ne geçişten hemen sonra başladım orada okumaya.
Ve e, şu anda işte ek binalarla falan bayağı güzelleştiriyorlar ama uzun süredir gidip görme şansım olmadı.
Hı hı.
Tabii yani üniversitelerin şu anda ne kadar ne izin, yani şöyle söyleyeyim, ben yurtta kaldım bir süre Gümüşsuyu'nda. Ee, oradan şu anda bir ev almak isteseniz milyonlarca dolara vermeniz lazım. Öyle bir lokasyon da öğrenciler kalabiliyordu. Şu anda nasıl bilmiyorum. Yani bizim bahçemizde işte o günün popüler grupları falan gelip konser veriyordu. Şu anda onlara ne kadar izin veriliyor bilmiyorum. O yüzden hani böyle anlatıp e, insanları boşuna heveslendirmek de <laughs> istemem açıkçası ama o dönem için güzel günlerdi.
Evet, yani şu anda da eminim güzeldir ama dediğiniz gibi yani şu an örnek veriyorum, e, Kırıkkale Üniversitesi'nin yakınlarında bir öğrenci evi bile maalesef çok pahalı. O yüzden oraları düşünemiyorum bile şu an.
Yani ben ama çok ucuz bir, yani normal bir öğrenci yurdu sonuçta. İTÜ'nün kendi yurdu bu.
Tabii.
İki kişi kalıyorduk odalarda. Boğaz manzaramız vardı. İşte e, önü, yurdun önünde halı saha vardı. Sürekli gidiyorduk orada top oynuyorduk falan. Taksim'e zaten yürüyüş mesafesinde bir lokasyon. Yani lokasyon olarak şu anda çok merkezi.
Hı hı.
O yüzden hani e, öyle imkanlar vardı İTÜ'nün işte Taşkışla Fakültesi falan, yani tarihi güzellikleri de olan bir yer. E, okumak bu açıdan keyifli ama işte hani eskisi oldu, eskiden olduğu kadar sosyal aktivite var mı yok mu onu bilmiyorum açıkçası. Ama ben yani dediğim gibi işte yani boş oturmazdık üniversite zamanında biz. Öyle sürekli yapacak bir şeyler bulunuyordu.
Hı hı.
Kulüpler vardı vesaire. Hani e, sizi sadece okumaya teşvik, o yüzden bahsettiğim şey üniversite size sadece e, mesleki şey kat, bilgi katmıyor. Yani ben orada birçok hobimi üniversitede geliştirdim mesela.
Hı hı.
Ya da orada edindim diyebiliriz.
Evet, burada tabii ki toplulukların da çok büyük payı oluyor.
Hı hı.
Çünkü e, hani ders dışı, zaten ders saatleri dışında etkinlikler yapılıyor daha çok ve e, hani çok rahat bir şekilde bu kulüplere katılabiliyorsunuz. Farklı e, bölümlerden arkadaşlarımız oluyor aslında, dediğiniz gibi farklı hobilere vakit ayırma fırsatımız oluyor. Bu da öğrenciliğin en güzel, en keyifli yanlarından birisi herhalde.
Evet. Yani o kadar yaşıtınızı bir daha nerede bir yerde bulacaksınız? İş hayatında olmadığını söyleyebilirim ben. Daha kendi yaşıtım insanlarla pek çalışamadım. Hep benden büyük oluyor. <laughs>
<laughs> Peki e, inşaat mühendisliği düşünen öğrenciler için ya da genel olarak üniversite sınavına girecek öğrenciler için tavsiyeleriniz olabilir mi? Örnek veriyorum, e, ben olsam Erasmus'a giderdim dediniz. Bu bence önemli bir e, cümleydi.
Valla şöyle söyleyeyim, yakın zamanda sınava giren, üniversiteye başlayan kuzenlerim oldu. Onlara verdiğim öneri daha çok e, Yani Türkiye'de belli üniversitelere girebiliyorsanız girin. Evet. Yani İTÜ bunlardan bir tanesi. Çünkü size üniversite, yani üniversite diploması şu anda dünyada eğer daha sonrasında kendi işinizi yapmak falan gibi durumlar değilse, yani hakikaten gidip işte bir yerde o mesleği yapacaksınız, bir şirkette çalışacaksınız ya da ne bileyim akademisyen olacaksınız, o tarafını hiç bilmiyorum ama kendi, e, siz o diplomayı kullanarak bir iş yapacaksanız, piyasaya yönelik bir e, çaba içerisindeyseniz bu üniversiteyi okurken, bunun bu, yani ismi, üniversitenin ismi bir numaralı tercih sebebi oluyor.
Hı hı.
Yani öncelikle çünkü şu anda işte on tane pozisyon varsa oraya bin kişi başvuruyor. O elemede de otomatik olarak ilk başta şu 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 üniversiteler diye inşaat sektöründe belli olan işte teknik üniversiteler ve bir iki ekstra zaten herkesin bildiği üniversite işte Boğaziçi'dir vesairedir. Onların dışı, onlardan mezunsanız öne geçiyorsunuz. E, yabancı dil artık zaten yani bilmiyorsanız yaşayamazsınız. Yani <laughs> bırakın iş bulmayı. İngilizce artık bir gereklilik. E, onun dışında da bu alana girmeye niyetliyseniz yani bilin ki o kadar da rahat bir iş değil. Biraz iş hayatında zorlanacağınız bir ortam var. Yani ne tarafına giderseniz gidin, işte sahaya giderseniz fiziksel koşullar sizi zorlayacak. Eğer e, tasarım tarafına gidecekseniz talepler sizi zorlayacak. O taleplerle iş yapmak zorlayacak. Biraz böyle e, stresi yüksek ama getirisinin de potansiyel olarak yüksek, görece yüksek olabileceği bir dünya. Özellikle yurt dışına gitme imkanı sağlayan bazı işte sayılı meslek gruplarından bir tanesi Türkler için. Çünkü Türk firmalarının hakikaten dünyada inşaat sektöründe bir şeyi var, yeri var. Yani ilk, ilk on ülke arasında falan sayılabiliriz.
Hı hı.
İş hacmi olarak söylüyorum. İş kalitesi başka bir şey çünkü. Ama Türk firmaları dünyanın hemen hemen her yerinde, işte hani Avrupa'yı falan saymıyorum tabii işte. Ama yurt dışındaki birçok ülke, birçok ülkeyi görme, hatta çok ilginç ülkeleri görme fırsatı sağlayabilir bu meslek size. Ben mesela hayatımda hiç gitmeyeceğim yerlere gittim. Pakistan'a falan gittim. Yani e, Onun dışında ne söyleyebilirim? Dediğim gibi inşaat mühendisliği biraz zamansız bir meslek. Hiçbir zaman günümüzün mesleği bu acayip moda olmayacak. Ama çünkü mesela ben üniversiteye hazırlanırken o dönemin modası şeydi, e, genetik mühendisliğiydi. Şu anda kaç kişi konuşuyor bilmiyorum bunun üzerine ama <laughs> o dönem ciddi bir genetik mühendisliği furyası, mühendis, genetik mühendisliği furyası vardı.
Evet. Çok değişiyor ama gerçekten.
Şu anda nedir bir furya bilmiyorum. Ama nasıl ki işte tıp ya da ne bileyim belli temel mühendislikler, işte elektronik, mekanik, makine falan gibi temel mühendislikler. Yani buradan mezun olduğunuzda, iyi bir okuldan mezun olduğunuzda siz de kendinizi bu alanda belli bir miktar geliştirdiyseniz e, hayat size bir şekilde bir yol açıyor. Sonrası tamamen size bağlı. Yani İTÜ İnşaat'tan mezun olup ülkeye Cumhurbaşkanlığı yapmış insanlar da var. Süleyman Demirel mesela. Ama hiçbir şey yapamamış <laughs> insanlar da var. Yani o yüzden
Tabii her şey.
hiç mesela benim mezun olup hiç bu işi yapmayıp kendine böyle ufak bir kafe açıp oturan arkadaşım da var. Yani ya da mesela bilmiyorum başka ünlü mezunlarımızdan Murat Kosova var, Kosova var mesela, işte spor spikeri. Alakası yok yani. <laughs>
Evet.
Sizin tam olarak yani hayata ne, ne tarafa doğru gitmek istediğinizle alakalı. Ama İTÜ için şunu söyleyebilirim ki mesleki olarak size bir şeyler veriyor ama onun dışında İTÜ'lü olmak size hayatta da, hayata da bir hazırlık aşamasında fayda o sağladı bana yani, en azından onu inkar edemem. Güzel bir çevre işte. Ha bir de öyle bir artısı var mesela. İTÜ'lüler iş hayatında birbirlerini biraz tutarlar.
Hı hı.
Ee, çalıştığım şirketlerde o yüzden patronların ya da müdürlerin bana sempatisi olmuşluğu oldu. O açıdan da mesela tarihi olan bir okulda okumanın avantajları var.
Hı. Evet, e, bunu farklı bölümlerde işte örnek veriyorum, hani dil tarihi için vesaire de hani kurulan cümleler İTÜ'de de tabii böyle bir şeyin olması şaşırıldık değil bence de. Güzel bir şey tabii ki. E, gittiğimiz üniversitenin kültürünü taşıyoruz. E, dediğiniz gibi seçtiğimiz üniversite aslında sonraki hayatımızdaki arkadaşlarımızı, e, eşimizi, dostumuzu, çevremizi vesairemizi çok etkiliyor zaten. Ee, güzel bir deneyim olacağını düşünüyorduk. Biz de güzel bir deneyim dinleyeceğimizi düşünüyorduk. Nitekim öyle oldu. Bahsettiğiniz tüm konular için, tüm e, paylaştıklarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok memnun oldum ben de.
Biz de çok memnun olduk. Eklemek istediğiniz bir şey varsa e, dinlemek isteriz. Yoksa benim sorularım tamamlandı.
Yani dediğim gibi bu bir deneyim. Sadece hayata atılmak için bir adım gibi görmeleri lazım. Sadece bir okul okumak gibi değil. Ve bu süreci bence olabildiğince e, dolu dolu yaşamaya çalışsınlar. Çünkü daha sonrasında öyle bir vakitleri olmuyor.
Evet, <laughs> iş hayatına girmeden, hiç üfleyip pöflemeden o sınavlar zor gelecek tabii ki. Dersler çok ağır gelecek. Bazen arkanızı bakıp hani bakmadan koşmak isteyeceksiniz, kaçmak isteyeceksiniz ama e, gerçekten keyifli bir dönem. Umarım iyi geçirirsiniz diyelim. E, gerçekten çok memnun olduk e, sizi burada görmekten.
Ben memnun oldum.
E, samimi sohbetiniz için tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Üniversite tercihleri, iyi günler. Destek olarak bugün e, yayın konuğumuz Mert Bey oldu. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümü hakkında konuştuk. Tabii farklı konulardan da bahsettik. Dinleyen, katılan herkese teşekkür ediyoruz. Farklı yayınlarda farklı deneyimler dinlemeye de devam edeceğiz. Herkes kendisine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kalın.